Tamam, bunu ayarlarız hocam artık.
Hemen bir anda şey yapmıyor. Yani çok az dökülüyor yani, o yüzden bunlar savunma. Az önce sayardı ya. Ne onun adı?
Ha, bulmuş mu?
Bulmuş.
Nereden çıkmış?
Echo 4 Bravo 1 1 8 3 2 7 1 1 3 4.
Öncelikle şunu söyleyeyim. İkinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü A400M bakımları konusunda çok geniş kabiliyete sahip bir fabrika müdürlüğüdür. Dünyada Airbus tesisi dışında sadece biz varız. CH bakımları dediğimiz ağır bakımların yapıldığı tek tesis biziz. Kayseri.
O konuda da mutluyuz. Bunun yanında tabii Airbus'la görüşmelerimiz halen devam ediyor. Retrofit'le ilgili de bir bağlantımız var ve uçakların en son güncel konfigürasyona kavuşturulmasının uygulanması olan retrofit faaliyetleri de Kayseri tesislerinde yapılmaktadır. Retrofit faaliyetini başlangıç olarak güzel bir faaliyet. Bu faaliyetin arkasında diğer Avrupa ülkelerini de retrofit tesislerimizde görürsek mutlu olacağız. Ondan sonra da ağır bakımları yine Avrupa ülkeleri olabilir. A400M kullanıcısı diğer ülkeler olabilir. Ağır bakımlarını da yapmak için biz burada adayız. Kalite standartlarımız bunları karşılayacak seviyededir. Onları da bekliyoruz. Şimdi Kayseri'nin 2. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nün vizyonu burada bölgesel bir bakım tesisi olabilmek. Vizyonumuz bu. Bu bölge içerisinde Afrika, Orta Doğu, Asya ve Avrupa ülkeleri de var. CN235 uçağının modernizasyonu ile ilgili yeni bir çalışmamız var. Airbus'la bunu değerlendiriyoruz yine.
Buraya eklememiş şeyi de fotoğraf eklememiş buraya.
Burada önemli olan konu, biz burada retrofitle Airbus'ta çalışarak kalite standartımızı uluslararası standartlara ulaştırdık. Bu uluslararası standartlara ulaşmanın da karşılığını da inşallah bölge ülkelerinden ve Avrupa'dan buraya iş alarak, buranın iş hacmini genişleterek hem bizim ülkemize hem de Kayseri ekonomisine faydalı olmak istiyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.